Ortada bir Muhsin Yazıcıoğlu suikast davası görülmemektedir. Ortada Muhsin Yazıcıoğlu'nun öldürülmesiyle ilgili bir dava bulunmamaktadır. Esasa ilişkin herhangi bir soruşturma ve iddianame söz konusu değildir. Peki altı ayda bir atılan ve görüldüğü iddia edilen davanın mahiyeti ve içeriği nedir? Olay sonrası olay yerine giden bir takım görevlilerin üzerine vazife olmadıkları halde bilinçli bir şekilde delil karartmak, delil yok etmek ve olayın üstünü örtmek üzere o helikopterden bir takım aygıtların sökülmesi ve davanın seyrini değiştirilmesi davası iken bu şekilde bir iddianame, bu şekilde bir dava açılması lazım iken ne yazık ki üzülerek ifade edeyim, Cumhuriyet Savcısı tutmuş adi bir hırsızlık davası olarak davanın iddianamesini hazırlamıştır. İşte ip burada kopuyor. İp burada kopuyor. Kamuoyunun bilmesi lazım. Kamuoyunun dikkatinin buraya odaklanması lazım. Siz tutar davayı örgütlü delil yok etmekten, delil karartmaktan, davanın seyrini değiştirmek üzere açmaz da hırsızlıklar açarsanız işte orada koca koca soru işaretleri belirir. Hayırdır sen ne yapıyorsun sayın savcı demek.